Bir elif miktarı gülümsedim seninle, dört elif miktarı gülümser misin benimle? Bir yudum tazeliyim, kokusu cennetimin, yankısı cehennemin, gözlerimin gölgesindeki mucize, karanlığımın mavi deryası, cennetimden düşerken yakılan şarkılarımın huzuru, aralanan perdemin sonundaki kıpırtı, tümceleri sevdayla nakşedilmiş sözlerimin öznesi, ceylanlara hediye ceylan gözlü huzurum, nadasa bırakılmış toprağımda filizlenen tebessüm, nefesini soluduğum soluğumun sevdası, gonca güllerle sargılı parmak ucumda kan damlası, mavi bilyelerin cam soğukluğunda üşüyen ellerim, nefesinle sev beni, nefesin nefesime takılı kalsın, nefesinle sevdiğinde beni. Sevdanın en yalın zamanında nefesimin tazeliğinde kalsın ismin. Güneş topla benim için ve rüzgarın düşürdüğü yıldızları biriktir heybende. Coğrafyamın güneşe bakan yanında bekler misin beni? Sevdanın en yalın zamanında nefesinin tazeliğinde kalsın ismim ve sesimin kaybolduğu şarkılarda ara beni. Geçmişimin karanlığında guslet tenimi, yaralarının cesedini çıkar toprağımdan ve gözlerinin rengini içir yaralarıma. Cümlelerimde intihar eden saffeti tut dizlerinin ucundan, köklerime iliştirilmiş ayrılığı kutsa, harf harf kanayan Yuzarsif'in kuyusundan çıkar gözlerimin nemini. Dibini yitirmiş bir nehrin içinden çıkar hecemi, gülüşlerinden bir baharı çiz toprağına bozkırın. Satırlarımda mahsur kalan denizimin mavisini, dudaklarında genişleyen anlamınla kurtar mahsuriyetinden.
Kollarına bıraktığım boşluğu gözlerine sırtlandır. Kirpiklerinden bir köprüyle avuçla avcumdaki bahçeyi. Düşer misin düşlerime ben düşmüşken düşüne? Kuru dudak uçlarıma saklı baharını resimle. İnce rehin bir acı, imlasızsa cümlemde, cümlemin imlası olsun dudaklarında gülümseme. Yüreğimden yakala kalbinin bestesini, benim sesimden dinle sevdiğin melodiyi. Rengimi girdabında renklendir, renklendir soluğumun solgunluğunu. Binlerce cümleme söz olsun sözlerin ve binlerce sözüme cümle olsun gözlerin. Sözlerimi çırılçıplak dudağında vaftiz et ve kutsa çıplaklığını sözlerimin. Kilitli sandıklarda kelimeler, suçüstü yakalanmış çocuksuluğunla aç sandığımın kilidini. Ezberini yitir bende, susmadan yürü maviliğimde ve büyü özlemimin en koyu deminde. Sessizliğimin gürültüsünde hizala harflerini, dil altı özlemini bula sevdamın karasına. Gözlerinin sürmesiyle karart aydınlığını sayfamın, yüreğini yüreğime kapat ve yeniden yazıl yüreğimde ve yüreğimi yüreğine kapat ve yeniden yaz beni yüreğine. Yüreğinde soldur ahımı ve yüreğimde soldur ahını. Solgunlaşan bir gül gibi ben dururken elinde, solgunlaşan yerimden öp beni ellerinle. Uykumda fethet şehrimin şehlasını ve damla damla ve tel tel yağdır yağmurunu sevincin. Dünü, hüznü, güzü özleminde kurutmak ve gözlerinde unutmak sancısını acının. Kağıttan gemilerde yüzdürmek gözyaşı damlasını. Geceye serilen yıldızlarda seyretmek sensizliği, senli bir cümlenin köpürtüsüyle boğulmak uykusuzluğumun kıyısında, sonsuzluğunda uyut beni ve sonsuzluğumda uyu benim. Sarı yazdan kalma hikayeler anlat bana. Sonu doğumla aydınlanan ve sonu ölümle sonsuzlaşan masalına al beni. Gözlerinde sakla, dudağına mühürle masalını sevgimin. Gözlerine yaslandığın denizin olayım senin.